Ev, oda, eşya. Herkese merhaba, ben Sıdıka Kılıç. Eğlenceli Türkçe kanalına hoş geldiniz. Ders başlıyor. Ev. Eve dışarıdan bakıldığında görünenler: çatı, baca, pencere, kapı ve balkon. Evin içindeki bölümleri ise oda olarak isimlendiririz. Evin odaları: giriş, salon, mutfak, banyo ve yatak odası. Bugün sizinle her odanın adını, işlevini, içindeki eşyaları öğreneceğiz. Giriş. Eve dışarıdan geldiğimizde girdiğimiz ilk oda. Askılık. As, kı, lık. Cümle içinde kullanalım. Kapının yanında askılık var. Salon. Evin içinde oturup dinlendiğimiz, ailemizle zaman geçirdiğimiz oda. Kanepe. K, N, P. Cümle içinde kullanalım. Çocuk kanepede oturuyor. Koltuk. Koltuk. Cümle içinde kullanalım. Dede koltukta kahve içiyor. Sandalye. Sandalye. Cümle içinde kullanalım. Adam sandalyede çalışıyor. Tabure. Tabure. Cümle içinde kullanalım. Bebek tabureyi tutuyor. Masa. Masa. Cümle içinde kullanalım. Masada çilekli pasta var. Televizyon. Televizyon. Cümle içinde kullanalım. Aile televizyon izliyor. Kumanda. Kumanda. Cümle içinde kullanalım. Kumanda televizyonu açıyor. Sehpa. Sehpa. Cümle içinde kullanalım. Onlar sehpanın yanında çay içiyor. Halı. Ha-lı. Cümle içinde kullanalım. Çocuklar halının üstünde oyun oynuyor. Bitki. Bitki. Cümle içinde kullanalım. Nuran bitkileri suluyor.
Mutfak, evin içinde yemek pişirilen ve yemek yenen oda. Tezgah, tezgah. Cümle içinde kullanalım. Tezgahta kahve var. Lavabo, lavabo. Cümle içinde kullanalım. Lavaboda bulaşıklar duruyor. Fırın, fırın. Cümle içinde kullanalım. Fırında tavuk pişiyor. Ocak, ocak. Cümle içinde kullanalım. Annem ocakta çorba pişiriyor. Buzdolabı, buzdolabı. Cümle içinde kullanalım. Buzdolabında yiyecek bir şey yok. Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi. Cümle içinde kullanalım.
Çamaşır makinesinde kirli çamaşırlar yıkanıyor.
Tencere, tencere. Cümle içinde kullanalım. O tencerede yemeğini pişiriyor. Tava, tava. Cümle içinde kullanalım. O tavada balık pişiriyor. Çatal, çatal. Kaşık, kaşık. Bıçak, bıçak. Cümle içinde kullanalım. Tabağın yanında çatal, bıçak ve kaşık var. Kepçe, kepçe. Cümle içinde kullanalım. Çorbayı kepçe ile karıştırıyor. Bardak, bardak. Cümle içinde kullanalım. Adam bardaktan su içiyor. Fincan, fincan. Cümle içinde kullanalım. Fincanın içinde kahve var. Rende, rende. Cümle içinde kullanalım. O rende ile peynir rendeliyor. Tabak, tabak. Cümle içinde kullanalım. Tabakta elma ile muz var.
Banyo, evin içinde temizlendiğimiz oda. Tuvalet, tuvalet. Cümle içinde kullanalım. Lütfen tuvaletleri temiz tutalım. Lavabo, lavabo. Cümle içinde kullanalım. Kız ellerini lavaboda yıkıyor. Küvet, küvet. Cümle içinde kullanalım. Köpek küvette yıkanıyor. Ayna, ayna. Cümle içinde kullanalım. Kız aynaya bakıyor. Şampuan, şampuan. Cümle içinde kullanalım. O şampuanla saçlarını yıkıyor. Sabun, sabun. Cümle içinde kullanalım. O sabunla ellerini yıkıyor. Havlu, havlu. Cümle içinde kullanalım. O havluları katlıyor. Yatak odası. Evin içerisinde uyuyup dinlendiğimiz oda. Yastık, yastık. Cümle içinde kullanalım. Bebek yastıkta uyuyor. Yorgan, yorgan. Cümle içinde kullanalım. Köpek yorganın altında uyuyor. Yatak, yatak. Cümle içinde kullanalım. Kadın yataktan kalkıyor. Dolap, dolap. Cümle içinde kullanalım. Dolapta kırmızı şapkam var. Bugün evin odalarını, eşyaların isimlerini ve cümle içerisinde kullanımlarını gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Eğlenceli günler dilerim.